İyi ki varsın Eren.
Basın mensupları buyurun lütfen.
E tamam, bir ev kiralarız, tutarız, bir oda bir salon falan. Olur yani, 2 sene değil mi, yaşar gideriz ya.
1 Ocak Eren'in doğum günü olan o günde yayına giren bu film şu anda izlenme rekorları kırıyor. Dolayısıyla pandemi koşullarına rağmen bu kadar izleyiciyle buluşan bu filmin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de hep birlikte TRT yönetimiyle bu filmin galasında bulunmaktan dolayı ayrıca memnuniyet duymaktayım. Az önce de ifade edildiği gibi şehitler diyarı olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu 15 yaşındaki çocuğumuzun şehit olması, kahramanlıkları ve Ferhat'la birlikte karşı terör örgütlerine karşı direnişleri gerçekten bizler için de çok anlamlı ve bizlerin de takdir ettiği bir kahramanlıktır. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Rum Yunanlara karşı, EOKacılara karşı şehit düşen, kendi hayatlarını feda eden on binlerce şehitimizin yanında Türkiye'nin mücadelesinde terör örgütüne karşı verdiği bu mücadelede şehit düşenler de tabii ki bizlerin şehitleridir. Hepsini rahmetle anıyorum. Tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte verdiğimiz mücadelenin elbette milletimiz için, geleceğimiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha paylaşıyorum. TRT yönetimine, bu filmin yapımcısına ve bu filmde rol alan tüm ekibe bir kez daha teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, anavatan Türkiye'de terörle mücadelede 7'den 77'ye yapılan Gerçek anlamda mücadelenin bir örneği, bir TRT'nin de katkılarıyla hazırlanmış Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmini seyretmeye geldik. Tabii büyük bir ihtimalle gene gözlerimizden yaşlar akacak. Duygusal bir filmdir aynı zamanda diye düşünüyorum. Genç bir çocuğumuzun, bir vatan evladının yapmış olduğu ve göstermiş olduğu kahramanlıkları göreceğiz, izleyeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu filmin özellikle bizlerle paylaşılması ve vatandaşlarla tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Kıbrıslı Türklerle paylaşılması da ayrıca önemli bir durum. Dolayısıyla ben katkı koyan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta TRT'miz olmak üzere.
Vatanımızın bütünlüğü, milletimizin birliği için canlarını gözlerini kırpmadan feda eden güvenlik güçlerimize, şehitlerimize, sivillerimize buradan rahmet diliyorum. Gazilerimizi de şükranla anıyorum. Bugün TRT'nin ortak yapımında gerçek hikayelerinden uyarlanan bir senaryoda izleyeceğimiz Eren Bülbül kardeşimizi ve Jandarma Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik şehitimizi de rahmetle anıyorum. İç veya dış mihraklı olsun, yıkıcı ve bölücü terörün ülkemizin bütünlüğüne zarar vermesi yolunda atılan adımlara karşı mücadele eden güvenlik güçlerimize ve bu uğurda canlarını siper eden tüm kardeşlerimize buradan teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Ve şuna inanıyorum ki Türk milleti sonunda huzur, birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde hayatını herhangi bir tehdit ve endişe hissetmeden sürdürecek, yaşamayı devam ettirecektir. Bunun için çalışan tüm güvenlik güçlerimizi de minnetle hatırlıyorum. Bu güzel gösterime vesile olduğu için TRT yönetimine de sizlerin önünde bir kere daha teşekkür ediyorum.
Kesişme İyi Ki Varsın TRT ortak yapımı filmimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özel gösterim programına hoş geldiniz. TRT olarak şehitlerimizin, mücadelemizin, tarih boyunca kahramanlarımızın isimlerini yaşatmaya, mücadelelerini dünyaya, Türkiye'ye duyurmaya gayret ediyoruz. Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmimiz de Eren Bülbül kardeşimizin ve Ferhat Başçavuşumuzun kahramanca yaptıkları mücadelenin Türk toplumuna, yeni nesillere, Genel Müdürümüz Sayın Sobacı'nın ifadesiyle kalp hafızasına nakşetme çalışmasıydı. Gösterime başladığımız yaklaşık 20 günde elde ettiğimiz sonuçlar Türk milletinin de bu filmi bağrına bastığını, Eren'in ve Ferhat Başçavuş'un Kahramansı hikayelerini özümsediklerini gösteriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de gelen talepler üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bir gösterim yapmak istedik Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın tensipleriyle. Birazdan filmi izleyeceğiz ve sonrasında duygularınızı tekrar alacağız. Ben sözü uzatmadan tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Gala filminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu gece bizlerle olmasını tabii ki memnuniyetle karşıladık. Ben bir kez daha TRT'ye, yapımcıya, yönetmene, tüm oyuncuları hepsini tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok duygusal, çok böyle yüreğimize dokunan bir film izledik. Bir kez daha şehitlerimizi rahmetle anmak istiyorum. Gerçekten Eren ve Ferhat Komutan'ın yaşadığı bu olay esas itibariyle teröre karşı verilen mücadelenin ne kadar çetin ve zor şartlarda olduğunu da hep birlikte gördük. Kendilerine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum.